Osimhen'in bir futbolcudan fazlası olduğunu net bir şekilde gördük maçı izlerken. Icardi'nin profiliyle zaten Osimhen'in profili hiçbir zaman kıyaslanılmaz.
Aynen. Tabii.
Sane çok formda olur. İner keser. 3 kere 4 kere Icardi'yi buluşturursun. Atar atmaz onu eleştiririz. Çünkü Icardi kendi başına gidip pozisyon çıkaracak, gol atmak için rakipten topu kapacak, iki kişiyi geçecek, gol atacak bir oyuncu değil.
Yaratan bir oyuncu değil.
Orası Osimhen. Beklenilmedik İlkay'ın inanılmaz basit top kayıpları, Sara'nın top kayıpları, Sané'nin top kayıpları. Nasıl üreteceksin böyle olunca? Bir de <clears throat> kontrollü oynayayım derken, 90-95'i çıkarayım derken de o şiddetli baskılı olduğu bölümleri de görmeyince en büyük özelliği o rakibi boğma. Saint-Gilloise öyle bir bazen çıkışlar yaptı ki Allah'tan 3.
Tabii.
bölgede o kadar kaliteli değiller.